<clears throat> Ve herkese merhaba arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi oynuyoruz oynuyoruz yeni, yeni bir oyun. Kırmızı olalım. Bu oyunun amacı böyle işte üstün ana abi bu ne? Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, o, o şey çok kastırıyordu ya. Anam işte reklam. Durdurayım ben burada videoyu arkadaşlar. Hatta şu şuraya basın. Ne oluyor ya? Kapat. Al işte ya. İşte arkadaşlar oynuyoruz. İnşallah kasmaz. Ay iki kişilik yaptık ya. Bir.
Ready, round one, fight!
Hı, şimdi hiç kasma yok. Benim telefonumda. Sizde varsa. Oh çok iyi. Arkadaşlar bunun amacı da bu işte. İki round var. Bu kısa sürecek zaten. İki, iki el ya da üç el yapacağız. Oyunun adı U F B yazınca çıkıyor arkadaşlar. Uf, ne iniyorum ama ya. O ilk şeyden dolayı kasıyordu. Hani kendimin resmi vardı ya orada. Ondan dolayı. Bu ne ya? Güzelmiş ama. Hadi hadi.
Ready, round one, fight!
Hop. Arkadaşlar kırmızı benim bu arada. Görüyorsunuz zaten ben basıyorum. Gel gel gel. Diğer turu ben yenmiştim. Üç el oynayacağız. Gel gel. Nasıl yendim ya? Yani bunu multiplayer'de oynayacağım. Aynı telefondan oynanıyor zaten. Of. Adamı salaklığına bak. Of adam çok kötü koydu. Ha yeniyorum işte lan. Ne istiyorsun ya? Lan ne istiyorsun kardeşim? Adamın elleri öküz kadar. Ya şu reklama da sinir oldum. Ready. Fight. Bakın arkadaşlar uçarken elleri böyle açılıyor. Vahi. Vahi. Hop. Anam. Kötü çaktın ama yenemeyeceksin beni. Leonardo. What? What? Abi adam nasıl koydu lan? Bir daha yenerse ilk turu alıyor. İyi de ha.
Abi yendi lan. Gel sus, iki round daha var önümüzde. Ben yeneceğim şey. Alırlar paçanı aşağı. Oo, adam kötü koydu. Aha. Etti. Abi. Abi git. Oh be. Yeneceğim seni. Oh, yenerler adamı böyle. Vaa, yenerler. Dans sanatçım. Gel gel gel. Bu turda yeneceğim seni. Al. İlkten o aldı ya. Hop. Anam. Arkadaşlar bu oyunun amacı e, en üstte kim şey yaparsa, mesela ben daha üstte gittim ya. İşte birbirinizi, mesela sen üstteyken e, o alttaysa e, kazanıyorsunuz birbirinize birleştiğiniz zaman. Oyunun amacı bu zaten. Aha işte böyle. Red wins. Bu kadar basit. Ve bu bölümden de e, bu kadar arkadaşlar. Diğer bölümde görüşmek üzere.